Rüyada saç kesildiğini görmek, rüya sahibi açısından uğursuzluk veya şanssızlık olarak değerlendirilir. Rüya sahibini çok derinden etkileyecek bir olayın yaşanacağını ve bu olaydan sonra kendine bir türlü gelemeyeceğini, uzun bir süre toparlanamayacağını anlatan bir rüyadır. Kişinin uzun bir dönem büyük üzüntü içine gireceğini anlatmaktadır. Bu rüya genel anlamda hayatta varlığını gösterecek gözyaşına, bir musibete veya acıya delalet eder. Rüyada saçının kesildiğini görmek ve ağlamak ise, rüyayı gören kişinin manevi bir çöküş içerisinde gireceğine delalet eder. Fakat hemen sonra kendisini silkeleyip toparlayacak demektir. Tekrar ayağa kalkıp eski güçlü haline kavuşacak anlamına gelir. Rüyada saçının kesilmesi. Rüyada saçının kesilmesi, rüya sahibinin ummadığı bir anda bir musibet içerisine düşeceğini, buna bağlı olarak da bir süre çok zor günler yaşayacağına, huzurunun kaçacağını delalet eder. Rüyada saçını boyatmak. Rüyada saçını boyatmak, rüya sahibinin uzun bir dönemdir içinde olduğu sıkıntılı günlerden dolayı psikolojik durumunun çok kötü olmasına, bu yüzden de biraz olsun kafasını dinleyip dağıtmak için bir yol aramasına delalet eder. Kişi az bir zamanda olsa bu karamsarlıktan ve acılı zamanlardan uzaklaşıp ferahlamak istemektedir. Rüyada saç kestirmeye gitmek. Rüyada saç kestirmeye gitmek, rüyayı gören kişinin içinde bulunmuş olduğu dünyadan yani bu hayattan memnun olmadığını, daha iyisini ve daha güzelini istediğini, elindekilerle yetinmediğini anlatmaktadır. Buna bağlı olarak kişinin huzursuz bir hal içinde olduğunu, isyan edecek noktaya geldiğini anlatır.